Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben operatör doktor Mehmet Rasih Abidinoğlu. Göz hastalıkları uzmanıyım. Bugün size No Touch lazer yöntemi hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. No Touch lazer nedir? Gözdeki gözlük takmayı gerektiren kırılma sorunlarını gidermek için kullanılan lazer yöntemlerinden bir tanesidir. No Touch lazer uygulamasında son zamanlarda büyük bir teknolojik yenilik olan Smart Pulse teknolojisi kullanılmaya başlanmıştır. Smart Pulse uygulaması ile lazer uygulanma süresi daha kısa ve iyileşme süresi daha hızlı ilerlerken görme daha nettir. No Touch lazer bu yöntem için uygun olan hastalar üzerinde günlük hayatta gözlük kullanımını ortadan kaldırarak hem hasta hem de hekim açısından oldukça başarılı sonuçlar vermektedir. Yapılan detaylı tetkik ve ölçümlerle gözünde ilerleyici rahatsızlığı olmayan on sekiz yaşını doldurmuş herkese uygulanabilir. Daha önce lazer ile gözlük numarası düzeltilmiş veya katarak olmuş kişilere de tetkikler sonucu eğer problem yok ise kolayca uygulanabilmektedir. Uzak, yakın görme bozuklukları ve astigmat için uygulanmaktadır. Korneanın kesilmemesi, göze herhangi bir alet ve işlem uygulanmaması, Smart Plus teknolojisiyle hızlı ve güvenilir olması açısından oldukça kullanışlıdır. Hastanın işlem sırasında sadece odaklanma ışığına yaklaşık yirmi saniye bakması yeterlidir. No Touch yaptırmak isteyen hastalarımızın uzman hekimlerden yardım alarak başvurmalarını öneririm. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.